Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bilim kurulu toplantısının ardından kameralar karşısına geçti. Bakan Koca hem koronavirüs tablosunu paylaştı hem de Türkiye'deki son durumu değerlendirdi.
Bugün toplam hasta sayımız 1303.
Türkiye'de 1303 kişiye daha korona tanısı kondu. Toplam vaka sayısı 253.108 oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yeni rakamları açıkladı.
Vefat eden, hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı 23. Bugün iyileşen hasta sayımız 1002. Hasta sayımız iyileşenlerden daha fazla, iyileşenler daha az. Bugünkü test sayımız ise 87.223. Bugünkü sayılarımızla birlikte hayatını kaybedenler 6039.
Bakan Koca, bilim kurulu toplantısı sonrası açıklama yaptı. Koronavirüsle mücadelede gelinen son durumu özetledi.
Vaka sayılarımız bir süredir yükselişte. Son 1,5 ayın en yüksek hasta sayısına ulaştık. 1 Temmuz'da hasta sayımız 1192 idi. Bu sayı dün 1263 olarak gerçekleşti. Az veya çok her artış uyarıcı olmalıdır.
Sağlık Bakanı ağır hasta sayısındaki artışa dikkat çekti, il bazlı durumu aktardı.
Dün ağır hasta sayımız 686'ya ulaştı. Bu gruptaki hastalarımız çoğunlukla kronik hastalığı olan kişilerle büyüklerimizden oluşmaktadır. 10 şehirde vaka sayıları düştü. 12 şehirde stabil hale geldi. 7 ilde mücadelemiz devam ediyor.
Bakan Koca, salgınla mücadelede geçilen yeni modeli de açıkladı.
Hekimlerimiz teletıp denilen sistem sayesinde hastalarıyla doğrudan görüşme yapacak. Öncelikle Covid'li hastalardan, devamında kronik hastalarla ilgili olmuş olacak.
Bakan, HES uygulamasında yapılan değişikliği duyurdu.
Gittiğiniz toplu mekanlarda kare kod uygulamasıyla size bilgi verecek. Yakın tarihte orada bir Covid hastası, bir temaslı bulunmuş mu veya bulunuyor mu? Bunu öğreneceksiniz.
Sağlık Bakanı okulların açılma takvimiyle ilgili de konuştu.
21 Eylül'de doğrusu okulların temelde açılmasından yana bir yaklaşım içindeyiz. Bu daha önce de açıklandığı şekliyle kademelendirme tarzında muhtemelen olur. Bazı sınıfların bir şekilde eğitime özellikle başlaması gerektiğini biliyoruz. Biz 21'inde bir şekilde başlaması şeklinde bir yaklaşım içindeyiz.
Sağlık Bakanı herkesin grip aşısı olması önerilmiyor dedi. Bilim Kurulu tarafından aşı olması gereken risk grubu ile ilgili bir çalışmanın yapıldığını duyurdu.
Rusya ile ilgili faz 3 çalışmasının Türkiye'de yapılması şeklinde konuştuk.
Ve iletişim halindeyiz. En son bununla ilgili bir sözleşme taslağı da hazırlandı. Faz 3 çalışmasına geçmeden önce de preklinik çalışmaları görerek başlatmayı uygun görüyoruz.
Sağlık Bakanı sağlık çalışanlarına yapılacak ek ödemenin müjdesini de verdi.
Covid'li hasta grubuyla sağlık çalışanlarımızla ilgili de Ocak ayı esas alınarak ayrıca bir düzenleme yapılarak ek ödeme planlanıyor. Aile hekimlerimize de 1 Ağustos itibariyle Covid'li hasta takibi esas alınarak bu anlamda bir ek ödeme olacağını da söylemek istiyorum.